kurdum işte. Yeryüzünde eşi benzeri görülmemiş bir köprü. Ha. Kuru çaylar üstünde. Bunun için böyle ettim. Bunun için böyle ettim. Şundan ki bir kez çıkmış adım. Bunu sürdürmek ister? Thank <laughs> you. Ben ettim sen etme. Yer daha yüzünde ömürüm müsün? Müsün. Tövbe, tövbe. Şehir tiyatrolarının üçüncü sezon açılış oyununa hepiniz hoş geldiniz. bir fotoğrafla burada birlikte olmaya davet ediyoruz. Bu dokuzuncu oyun büyük bir hayaldi. Çok mutluyum. Olağanüstü bir iş çıkardılar. İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatromuz ikinci bir sahneye kavuşuyor. Elhamla Sineması ile anlaştık. 10 gün Devlet Opera Balesi, 20 gün de bizim sahnemiz olacak.